Sevgili danışanlarım merhaba. Bugün sizlere renal transplantasyon yani böbrek naklinden sonra nasıl beslenmemiz gerektiğinden bahsedeceğim. Kullanılan ilaçlar gereği diyabette beslenme tedavisinden yola çıkarak bir beslenme planı oluşturmamız gerekiyor. Mutlaka haftada dört kez kuru baklagil, diğer günlerde ise et, tavuk ya da balık tüketimi sağlamamız gerekiyor. Osteoporoz riski olabileceği için kalsiyum alımı çok önemli. Bu yüzden kalsiyum alımını sağlamamız gerekir. Kullandığımız sütler kesinlikle pastörize olmalıdır. Yemeklerimizi az tuzlu olacak şekilde pişirmeli ve tüketmeliyiz. Turşu yapmak istediğimizde ise tuz değil sirke kullanmalıyız. Çorba içeceğimizi mutlaka evde yapıp içmeliyiz. Kuru yemiş seçimlerimiz ise çiğ ve paketli olacak şekilde olmalıdır. Açıkta satılan kuru yemişler veya herhangi bir gıdayı asla tüketmemeliyiz. Ve son olarak çiğ gıdalarla temasımızı kesinlikle kesmeliyiz. Temas etmezsek çok daha sağlıklı oluruz. Burada yumurta çok atlanan bir detay oluyor. Yumurta ile temasımızı da kesmeyi unutmayalım. Sağlıklı günler dilerim.